Soru şu ez cümle. Ümit Aktaş diyor ki bunlar Covid on dokuz ölümleri mi yoksa Covid on dokuz ilaçlarının yarattığı hasar ve yan etkiler sebebiyle mi hayatlarını kaybettiler?
Evet. Bütün dünyada bu soruluyor. Örneğin bu konuda çalışma yapan ünlü epidemiolog Ioannidis'in yapılmış bir yayını da var. Bir yayın değil, birkaç tane yayını var. Ee, Covid on dokuza bağlı ölümlerin yarısından fazlasının ilaç yan etkileri ve aşırı tedaviler nedeniyle olduğu düşünülüyor. Fakat bunu niye ispatlayamıyoruz? Çünkü bu ölen insanların hiçbirisinin ölüm nedeni net olarak belirlenemedi, otopsi yapılamadı. Maalesef hepsi apar topar defnedildi. Şimdi burada sorgulamamız gereken konu şu. Bize tuttular sıtma ilacını Covid on dokuzun başında dediler ki bu ilaç çok etkili Covid on dokuzda. Kim dedi? Bir tane doktor çıktı Avrupa'da, bir profesör, işte ben on hasta üzerinde on beş hasta üzerinde denedim dedi. Gayet tartışmalı, şaibeli bir yayınla dünyada milyonlarca insana bu sıtma ilacını verdiler. Yanında bir de antibiyotik verdiler. O antibiyotikle sıtma ilacının ikisinin yan etkisi aynı. İkisi de ritim bozukluğu yapıyor. Kalpte Q T aralığını uzatıyor. Ani kalp ölümlerine sebep oluyorlar. Nitekim bir sürü hasta ilk altı ay kalp yan etkilerinden öldü.
Kalp. Aynen.
Artık o kadar fazla kalp yan etkisi görmüyoruz bakın.
Vazgeçildiği için mi?
Evet, Ekim ayından sonra, Ekim, Kasım başından itibaren ülkemizde bu ilaçların verilmesi protokolden çıkarıldı. Peki ben şimdi soruyorum. Ben ta en başında bu yazıyı yazmıştım ve ben tek değilim. Benim gibi bir sürü hekim uyardı. Şimdi biz bu ilaçları niye verdik hastalara? Biz en başından itibaren niye bu ozon terapi uygulamıyoruz? Niye bir zerdeçal vermiyoruz? Bir zencefil vermiyoruz? Bir zeytin yaprağı vermiyoruz? Birileri çıkıyor yaygarayı koparıyor. Zeytin yaprağının Covid üzerinde etkili olduğuna dair yayın yok. Zeytin yaprağını hem İbn Sina hem Hipokrat bin yıldan uzun süredir enfeksiyon hastalıklarının tedavisinde kullanmıştır. Zeytin yaprağının antiviral olduğuna dair, antimikrobiyal olduğuna dair onlarca, yüzlerce etki çalışması yapılmıştır. Ve üstelik bizim fitoterapide otorite olarak kabul ettiğimiz Avrupa Birliği'nin otoritesi, fitoterapi otoritesi ESCOP'ta zeytin yaprağını tedavi bitkileri arasında farmakopesine koymuştur. Biz bunu resmi olarak kabul etmişiz devlet olarak otuz yıl önce. doksan dörtte kabul etmişiz. Biz niye zeytin yaprağını Allah aşkına sıtma ilacından korkmuyoruz, antibiyotikten korkmuyoruz? Bağışıklık sistemini baskılayıcı ilaçlar veriyoruz şu anda.
Ama zeytin yaprağından korkuyoruz.
Zeytin yaprağından, zerdeçaldan, zencefilden mi korkuyoruz? İtalya yayın yaptı, İspanya yayın yaptı. Ozon terapi uyguladıkları hastalarda ölüm yok. İtalya ve İspanya ozon terapi uyguladıkları hastalarda ölüm olmadığına dair yayın yaptılar. Bütün Sağlık Bakanlığı hastanelerinde şu anda neredeyse ozon terapi cihazları var. Yani bunun uygulanması için devlet hastanesine ya da araştırma hastanesine bir yatırım yapmanıza gerek yok. Eğitimli personeliniz var, cihazınız var. Hastalar yoğun bakıma yatıyor. Yoğun bakımın maliyeti gibi maliyetli de değil. Son derece ucuz, basit bir tedavi. Niye bu hastalara ozon terapi uygulamıyoruz? Geçtim öte tarafına. Bizim de hastalarımız Covid oldu. Takipte olan binlerce hastamız var.
Ne yaptınız?
Ve ben kime bakıyorum? Ben kanser hastasına bakıyorum.
Evet.
Ben diyabet bakıyorum. Ben romatizma hastası bakıyorum. Ağır metal zehirlenmesi bakıyorum. Yani ben kronik hastalıklara bakıyorum. Hastalarımın çoğunluğu altmış beş yaş üstünde. Ne yaptım?
Ne yaptınız hocam?
Hastalarıma verdiğim tedavi. Anneme de aynısını verdim. Annem de Covid oldu. E, zencefil verdim, çinko verdim, C vitamini verdim, D vitamini verdim, omega üç probiyotik verdim. Ve bunlarla ve iyot verdim. Belli dozlarda bunları kullandım.
Bizim çok şükür bugüne kadar hiçbir hastamızı Covid'den kaybetmedik. Yüzlerce hastamız Covid oldu ve şükrediyorum bunun için kaybetmedik.
Ya bu çok acı bir şey hocam ya.
İnşallah bundan sonra da kaybetmeyiz.
İnşallah, inşallah.
Çünkü bir doktorun en büyük mutluluğu hastasını tedavi edebilmek. Peki iyi hoş da biz niye bunları hastalarımıza vermek için bir çaba harcamıyoruz? Örneğin D vitamini. D vitamininin koronavirüse bağlı ölümleri azalttığı ispatlandı. Probiyotik için de aynı şey söz konusu. İngiltere bu yayınları ciddiye aldı ve dedi ki ben risk grubundaki herkese D vitamini vereceğim dedi. Biz niye D vitamini vermiyoruz hastalarımıza? Bir ampulü iki lira. Ayda bir biz insanlara D vitamini dağıtsaydık, bakanlığımız deseydi ki ben böyle bir karar aldım, ayda bir D vitamini dağıtacağım deseydi. Bugün biz çok daha az Covid ve çok daha az ölüm görüyor olacaktık. Bu çok mu zararlı? D vitamini zehirlenmesinden korkuyorlar Türk hekimleri. Biliyor musunuz literatürde D vitamini zehirlenmesi diye bir şey yoktur erişkin insanda.
Yok mu hocam?
Yoktur.
Hep bununla korkutulduk. İşte fazlasını alırsanız bu size daha olumsuz etkiler filan diyor doktorlar.
Dünyada bütün Türk doktorları D vitamini zehirlenmesinden korkar.
Evet.
Benim bütün derslerimde ve kongre konuşmalarımda D vitamini zehirlenmesi sorarlar bana. Ben de cevap olarak salona sorarım. Aranızda D vitamini zehirlenmesi gören var mı? Bir tek yeni doğan yoğun bakımcıları çocuk hastalarda, bebek hastalarda görürler. Erişkin insanda D vitamini zehirlenmesine ben rastlamadım. Rastlayan doktora da rastlamadım. Yani erişkin insanın D vitamini gören, zehirlenmesi gören doktora da rastlamadım.
Hı hı.
Artı literatüre baktığınız zaman ben bugüne kadar sadece iki tane vaka bulabildim. Üçüncüyü bulan varsa getirsin lütfen, beraber okuyalım. Bu iki vakanın ikisinde de bizim bu ayda bir yaptığımız iğnelerden aynı anda altı tane yapmışlar. Buna zehirlenme denmez, buna doz aşımı denir. Ben size aynı anda altı serum fizyolojik de versem, altı şişe serum fizyolojik de versem o da sizi zehirler.
Doz aşımı olur. Hı hı.
Bakın ne yapıyor İngiltere? D vitamini veriyor risk grubuna. Biz ne yapıyoruz? Şu anda aile hekimliklerinde D vitamini tahlili bile yaptıramıyoruz. S G K yasaklamış durumda. Sağlık Bakanlığı D vitamini tahlili yapmayın diyor. Yapamıyor aile hekimi arkadaşlarımız. Peki bu nasıl bir şeydir? Niye yapamıyoruz Allah aşkına? Biz niye D vitamini vermiyoruz insanlarımıza, hastalarımıza?
Peki birçok hastalığın aslında tedavisi var mı? Bana göre bu akşam programın en kritik sorusu. Ama yine yurt dışından bir uzman Kerim Adey, aşılarla ilgili de ilk yayınları yapan isimlerden biri. Özellikle m R N A aşılarına bilhassa dikkat çeken bir isim. Öyle enteresan bir sohbeti var ki bazı hastalıkların tedavisinin bulunduğunu ama e, topluma bunun duyurulmadığını söylüyor. Ekranda kalalım, bir izleyelim arkadaşlar. Yani hocam benim anladığım şu, yanlışım varsa düzeltin, kalp krizine sebep olan tıkanıklığı bile aslında tedavisini bulduklarını ama bunu e, piyasaya süremediklerini. Çünkü eğer bunu açıklarlarsa e, pek çok doktorun ya da tıp sektörünün, işte o kartellerin para kazanamayacağını söylüyor Kerim Adey. Çok mu ütopik bir konuşma yoksa haklılık payı var mı, ne dersiniz?
Şimdi tabii e, onun konuşması üzerinden yürümeyeceğim. Ben kendi fikirlerimi söyleyeceğim.
Tamam, kendi bildikleriniz üzerinden lütfen.
Size şöyle söyleyeyim. E, Soruya dönelim. Birçok hastalığın tedavisi var mıdır?
Soruya dönelim arkadaşlar, aynen.
Evet. Bakın, birçok hastalığın falan değil, dünyadaki her hastalığın tedavisi vardır.
Lütfen yazar mısınız? Dünyada her hastalığın aslında tedavisi var ve ilaçsız.
Her hastalık iyileşebilir ama her hasta tabii ki iyileşmez. Çünkü biz insanız. Hepimizin bir gün ömrünün sonu gelecek ve ömrümüzün sonunun da bir sebebi olacak. Dolayısıyla her hasta iyileşemez ama her hastalık iyileşebilir. Ben bunu hastalarıma her gün defalarca söylerim. Kanser de iyileşebilir, diyabet de iyileşebilir. Bütün hastalıkların tedavisi vardır. Hastalığın tedavisi ilaç falan değildir. Hastalığın tedavisi insanın kendi bağışıklık sistemidir. Bizim bağışıklık sistemimiz her türlü hastalığı tedavi etmeye muktedirdir. Bizim bağışıklık sistemimiz en önce bizi hastalıktan korumaya muktedirdir ve bu doğuştan gelen bir kabiliyettir. Öyle virüslere karşı olan bağışıklık gibi sonradan kazanılmış bağışıklık değil. Her insanoğlu kansere karşı koruyucu bağışıklık sistemiyle doğar ve doğduğu günden itibaren vücudunda herkesin kanser hücreleri gelişir ama bağışıklık sistemi onu gördüğü yerde yakalar ve yok eder. Yani kanser gibi zor bir hastalık bile insan vücudu tarafından iyileştirilebilir. Peki biz ne yapıyoruz? Kanserde kemoterapi veriyoruz.
Evet.
Kemoterapiye bağlı olarak kanser tedavi oluyor mu? Hayır, tümör yok oluyor. Tümörün yok olması kanserin tedavisi midir? Değildir. Çünkü kanser hücre bazında insan vücudunu tutan bir hastalıktır. O yüzden metastaz yapar zaten. İşte benim rektumumda kanser vardı, kolonda, karaciğerde metastaz oldu. Nasıl oldu oradan oraya gitti? Hücreler sayesinde gitti. Kanla dolaşarak gitti. Benim akciğerimde tümör vardı, beynime metastaz yaptı.
Evet.
Nasıl yaptı? Kan beyin bariyerini bile geçebiliyor çünkü kan hücre, küçük hücreli akciğer tümörleri. Şimdi burada bizim yaptığımız tedavi ne yapıyor? Sadece hücre öldürücü sitotoksik tedavi yapıyor. Bu tedavinin yan etkileri ne olacak? Ben size başka bir örnek vereyim mi? Türkiye'de bin dokuz yüz doksan beş mezunuyum ben. doksan beş yılında biz mezun olduğumuzda bizim fakültemizde onkoloji kürsüsü yoktu. Türkiye'de iki üç tane onkoloji enstitüsü vardı. Onun haricinde her uzmanlıkta da kendi kanseriyle ilgilenirdi. doksan beşten sonra bir seferberlik gibi her fakültede onkoloji kürsüleri açıldı ve bunlar asistan almaya başladılar. Bunlar iki bin birden itibaren mezun vermeye, uzman doktor mezun etmeye başladılar. Ve yine mecliste bir genç soruda e, Sayın Bakan'a soruldu. iki bin bir yılındaki kanser ölüm oranlarıyla iki bin on iki yılları arasındaki kanser ölüm oranlarını iki önceki bakanımız açıkladı. iki bin bir yılında Türkiye'de kanserden ölüm oranları yüzde on iki iken iki bin on iki yılında yüzde yirmi bire çıkmış. Tüm ölümler arasında kanserden ölüm oranlarından bahsediyoruz. Türkiye'de onkolog sayısı artarken kanser ölüm oranlarımız artmış bizim.
Bunun nasıl bir mantıklı açıklaması olabilir Allah aşkına? Çünkü insanların kemoterapiye erişimi kolaylaşmış, kanser teşhisi artmış, onkolog sayısı artınca kemoterapi yapılan hastalarda bugün Türkiye'de kemoterapiye bağlı ölüm diye bir şey kaydedilmez. Kemoterapi yan etkileri kaydedilmez.
Kanser ölümü diye mi kaydedilir o?
Türkiye'de hepsi kanserden öldü diye kaydedilir. Kemoterapiye bağlı yan etkilerden dolayı ölen Türkiye'de bir tek kişi bile yoktur. Biz dünyada kişi başına antibiyotik kullanımı en yüksek olan ülkeyiz. Bunu herkes biliyor artık. Türkiye'de antibiyotiğe bağlı ölüm yok. Kaydedilmiyor. Dünyada her ülkede kemoterapiye bağlı ölümler var. Antibiyotiklere bağlı ölümler var ama Türkiye'de yok. Biz kahraman Türk ırkı kemoterapiden falan ölmüyoruz. Dayanıklıyız onlara karşı. Hayır, öyle değil. Biz kaydetmiyoruz. Doktorlarımız ilaç yan etkilerini tanımıyor. Tanısa bile kaydedemiyor. Niye kaydedemiyor? Uğraşmak istemiyor. Son derece zor bir kayıt sistemimiz var. Aynı şey aşıda da geçerli. Aşı yan etkilerini kaydediyor muyuz? Kaydetmiyoruz. Aşılarla ilgili bir takip sistemi oluşturuldu. Hangi hasta o takip sistemine alınıp da takip edildi? Hiç kimse. Aşılarla ilgili ben soruyorum şimdi, bir takip sistemi oluşturulduğuna dair çok iddialı açıklamalar dinledim aşılama yapılmadan önce. Şu anda Türkiye'de aşı takip sisteminde kaç tane takipte hasta var? Hiç yok. Aşı olan bir kişi varsa eğer lütfen hemen programa bağlansın. Ben aşı oldum. Ben aşı olduktan sonra takip sisteminin kaydı doğrultusunda beni belli periyotlarla aradılar, muayene ettiler, takip ettiler diyen bir tane hasta var mı? Ben bugüne kadar bir tane hasta bile görmedim. Peki biz aşıların yan etki yaratıp yaratmadığını nasıl öğreneceğiz? Öğrenemeyeceğiz.
Öğrenemeyeceğiz. Geçmiş olsun.
Takip etmiyoruz çünkü. Geçmiş olsun. Bugüne kadar yirmi milyon kişiye aşı yapıldı. Bunların yedi milyon küsur sekiz milyon olmuştur o. sekiz milyonuna çift doz yapıldı. Ama biz Türkiye'de kaç kişide aşı yan etkisi var? Kaç kişi aşı yapıldıktan sonra Covid oldu? Türkiye'de bu yirmi milyon insanda aşının koruyuculuk oranı ne? Bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Takip etmiyoruz.
Peki.
Kaçında antikor bakıyoruz? Hiçbirinde antikor bakmıyoruz. Hasta kendisi merak ederse aşı sonrasında gidiyor antikor.